Gökyüzünün rengi. Peter Reynolds. Marisol bir ressamdı. Renkli resimler yapmayı çok severdi. Eserlerini sergilediği bir galerisi bile vardı. Galerisinde sergileyemediği eserlerini ise arkadaşlarıyla paylaşırdı. İnandığı fikirleri yansıtan posterler çizer ve bunları arkadaşlarına gösterirdi. Marisol gittiği okulda ilginç giysileri ve çeşitli resim malzemelerini koyduğu kutusuyla ünlüydü. O aslında tüm arkadaşlarının birer sanatçı olduğuna inanırdı. Evet, Marisol kendini resim çizmeye adamış bir sanatçıydı. Öğretmenleri bir gün kütüphanenin duvarına bir resim çizeceklerini söyleyince tüm sınıf hevesle ayaklandı. Marisol hiç vakit kaybetmeden işe başlamak istiyordu. Sınıfta çeşitli fikirler havada uçuşuyor, öğrenciler büyük bir coşku içinde resimler çiziyordu. Tüm çocuklar sonunda büyük bir tablo oluşturdular. Sonra hep birlikte kütüphaneye gittiler. Birisi, "Ben balık resmini boyayacağım," dedi. Bir diğeri, "Ben de," diye bağırdı. "Ben de denizi boyarım." Marisol, "Ben de gökyüzünü boyarım," diye bağırdı. Küçük kız boya kutusunu karıştırdı ama mavi boya yoktu. Mavi boyalarım olmadan gökyüzünü nasıl boyarım? Zil çalmış, resim dersi sona ermişti. Marisol bu sırada düşüncelere dalmıştı. Okul otobüsüne binerken de düşünmeye devam etti. Eve ulaşıncaya dek otobüsün penceresinden gökyüzüne bakmaya devam etti. Bu sırada güneş ufukta batmak üzereydi. Marisol daha sonra evde günün geceye dönüşünü izledi. O gece bir rüya gördü. Gökyüzünde dönen çeşitli renklerin arasında uçuyordu. Sayısız renkler birbirlerine karışmıştı.
Ertesi sabah yağmur altında okul otobüsünü beklerken gökyüzünün mavi olmadığını görünce gülümsedi. Marisol okula ulaşınca koşarak kütüphaneye gitti. Bir kasenin içine çeşitli renklerde boyalar koydu. Sonra fırçayla bu renkleri karıştırıp yepyeni renkler elde etti. Ardından hemen duvardaki resmi boyamaya başladı. Çocuklardan biri merakla, "O neyin rengi?" diye sordu. Marisol, "Gökyüzünün rengi" diye yanıt verdi. Ve masalımız da burada sona erdi.